Herkese P C Building Simulator'dan bir kez daha selamlar. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Usul usul buraya doğru geldim, dolaba doğru geldim. Çünkü buradan şu, e, son kalan kasalarımızı, önceden hazırladığımız kasalarımızı şöyle birer, e, stickerlayıp göndermek istiyorum. Bak bu güzelmiş. Bunu şöyle boydan boya yapabilir miyiz mesela? Şöyle boydan boya bir tane olsun. Tatlı durdu bence. Bunu şöyle orta bir yere koyalım. İsim verelim. Ee, çizgili diyeceğim. Yazamadım. Çizgili oyuncu. Striped, e, gamer diyelim. sekiz yüz on üçmüş. Ben bunu sekiz yüz doksan dokuz desem çok mu? Tamam, sekiz yüz seksen dokuz o zaman. Fiyatlandırdık. Okidoki oldu böyle. Gelelim diğerine. Buradan bu kasa benim kasam olacaktı. Şu arkadaşa bir şeyler yapalım. Bir güzellik yapalım. Ee, sana nasıl bir şey yapalım? Başka bir oyun bir şey var mı? Senin özelliklerinde ne vardı acaba? Hatırlamıyorum. Şu <laughs> Oho, çok büyük ama şöyle bir şey olsun kocaman. Tamam. Sana da böyle bir şeyler yapalım. Ee, onunki orada görünüyor. Bununki de burada görünsün. Buna Muscle Gamer diyelim. Hatta tam şöyle olsun. Tamam. sekiz yüz elli sekiz yüz değil dokuz yüz yirmi dokuz. Tam tutturdum be, süper. Helal olsun bana. Şimdi burada bir şey kalmadı. Bu kasayı kendimize yapacağımız için saklıyorum. Ancak şu arkadaşın bir tamiri var. Ee, işlemcisi değişecekti. Sökelim abi. bin altı yüz X var. Tamam. RAM'de bir sıkıntımız var. Acaba hangisi? Şu olabilir mi? Tek attım. Süper. Ee, şu RAM'i tak, şu RAM'i sök. Şunu sökeceksin, şunu sökeceksin. Süper. Şimdi buradan işlemcimizi alalım. Yanlış şeye bastım gene. Mecbur temizleyeceğiz. bin üç yüz X'i alalım buradan. Tabi biraz, e, aşağı çekmiş olacağız bunu ama bin altı yüz X'ten bin üç yüz X'e gelecek ama elimizdeki parça böyle. Çok böyle yeni parçalar koymak istemiyorum açıkçası. Bir tek ileride kasalara yer bulamayacağım için büyük ihtimalle şey yapabilirim. E, ne derler?
Yeni anakart alıp böyle hepsini bir toplayabilirim. Bir de senin P S U'nda sıkıntı var. Doğru hatırlıyoruz. Yani soldan bakınca gö-, görebiliyorum zaten de. Şöyle yapalım. Sökelim seni de. Şunun otomatik olması çok güzel oldu. Ee, bu senden çıkardım. Bu da sana hediyem. Güzel. Şimdi bir sonraki upgrade'im bu arada alacağım. Şey olacak. Kablolama olayı. Otomatik kablo olayı yani. Şu yani onda da şöyle bir trik var. İki tane, üç tane farklı şey olması lazım. Şuradan aç abi shop'u. Power up'te. Auto Connect Tool var. Auto Disconnect var. Disconnect çok önemli değil de Auto Cable var. Bu parçaların otomatik bağlanması. Bu e, güç kaynağı, klavye, mouse'un, monitörün bağlanması olayı. E, kasa eksik diyor. Şu mu kaldı? Tamam, çok güzel. Bunun kasası da tatlı bu arada. Sana da ben ee, bunlar Fortnite'ın şeylerine benziyor bu arada. SteelSeries, P C B S, ee, bu arkadaşları tanımıyorum. Bir tek Linus'ı biliyorum. Bir de Horizon diye çıkan oyununu biliyorum. Over, Aa ben overclock yapmadım. Bir dakika. Bir şey diyeceğim, ben overclock yapmadım ha diğer bilgisayarlara da sanırım. Ee, neyse tamam, bunları <laughs> kablo olayından öte, neyse dur tamam. Sakin olalım. Şunu autoconnect'i ben bir alayım. Ee, tamam. İşte olayımız bu. P'ye basınca direkt şey oluyor. Şunu aç. Çabuk çabuk. Heh. otuz sekize getir. Bunu bir buçuk watt yap. RAM'i de X M P'yi açarsın. Restart'ını yaparsın. Gönderirsin. Gel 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 gel. Açıl bakayım. Süper güzel. Şey taktık mı buna? Takmadık sanırım değil mi sticker? Heh. Overclock diye şöyle kocaman bir tane koyalım. Çünkü bunu overclockladık. Hızını aşırttık. Gel bakalım. Ama sen tozluymuşsun. Tozlu olduğu için de bunu satamıyoruz. Çok güzel. Sök abi. Bu şeylerin otomatik olması ve hızlı olması benim hoşuma gider. Böylece bunu taktığım gibi otomatik şeyler geliyor. Hatta kabloları bile takıyor gördüğünüz gibi. Bu özellikler o yüzden çok kritik. Şimdi sana e, overclocked Canavar diyeceğim. Beast diyeceğim. sekiz yüz elli yazdıysan dokuz yüz yirmi dokuz dediğimizde tam tutuyordu. Satışa koydum. Seni e, overclockladık mı? Evet, seni overclocklamışız. Seni yapmamış olabilirim. Yok, seni de yapmışım. Tam burada yok bir tane daha. Okey. O zaman bakıyorum. Bakıyorum. Ee, tamam. Peki bir dakika. Buradaki arkadaşlara geliyorum. Ee, anakartın RAM'in gidik. İşlemcin P S U RAM'in gidik. C işlemci RAM ekran kartın gidik. Ee, ben sizlerden bir tane çıkarırım ama sanki senden uyuyorsa eğer bunun işlemcisi buna olabilir gibi. Gel bakalım, senin anakartın patlak. Ee, oho, bu neymiş böyle? Sök sök sök. Bence uymayacak bunun çünkü tipi bile çok farklı buranın ama. Gel bakalım şimdilik şuraya. Şurada bir yerde dur sen. Sana demiştim değil mi ben? Bu, bu buna uymaz bence. Ben bunun buna uyacağını çok düşünmüyorum. Ama yine de bir denemek istiyorum. Deneyip görmek istiyorum açıkçası. Sökelim. C P U diyelim. Ha, elinde uyan varmış bu arada. O değil bu. Az önce söktüğümüz değil bu arada. Çünkü az önce söktüğümüz şuydu. yetmiş altı kırk X'ti. Ki kendisinden iki tane üç tane kırık varmış elimde. Bunları şey yapalım. Ben bu arkadaşa bunu takarım. C P U'sunu çözdük. Ee, beş yüz ellilik power. Hmm. Dur, power'ını da çözeriz biz senin birazdan da. RAM bir tane slot tekli. Ee, şöyle yapalım. yirmi altı altmış dur. No. No no no. Heh, şunu takmak istiyorum ben sana. Gel abi. Tamam. Şunu sökelim. Ee, bir tane daha yirmi altı altmış altıdan şöyle. Tamam, iyi oldu, güzel oldu. Bunu kapatabilirsin. Ee, termalini verebilirsin. Sana bir tane şey lazım şu an. Güç kaynağı. Böyle değişik değişik şekiller bir şeyler yaptım. Oldu. <laughs> Cooling'den şu pasif cooling'ini. Tamam. Sana bir tane güç kaynağı çözmemiz lazım bizim abi. Senin derdin o şu anda. Ben senin derdini öğrendim. Çözemedim ama öğrendim.
Bunu da sökersen beş yüz ellilik. Değil mi? Doğru görüyorum. Hiçbir sağlam şeyim yok şu an elimde. Şunların ee, şöyle yapalım. Bunların da he-, hepsini satıyorum. Bir tane beş yüz ellilik olarak dursun. Senin power'ını almışız. Sizin power'lar alınmış. Sizinki, sizinkini de almışız. Tüh. Peki buralarda var mıdır sağlam bir power? Mesela seninkini de almış olabilir miyim? Yok, senin altı yüz ellilik duruyor. Senin de altı yüz elli. Seninkini seni de tamir edebilirim ya ben. İşin şey yanı. Hmm. Peki power fiyatları nedir? Şöyle ucuzdan sıralasak. seksen dolar altı yüz ellilik var. Bak bu uygun. yüz dolara yedi yüz ellilik var. Bu da iyiymiş. Zaten bunun bir tür gelişmişi. Tamam, senden bir ben beş yüz dolarlık kadar alayım. Bir power up daha almak istiyorum. Hangisini alsam bilmiyorum. Faster Auto Standoff'u alayım mı? Yok, Auto Standoff'u almayayım. Çok anakartla iş yapmıyorum şu anda. Ee, Auto Cable Tool yapalım mı? Ya da yok. Şey, Auto Cable Tool değil de con, o, e, şunu alayım. Quick Table Cable Tool alayım. Paramı bitireyim böylece. Tamam. Ben şimdi ah, daha parça almam gerekiyormuş. Şu görevlere de bakmak istiyorum da. dört yüz seksen Continue Shopping diyelim. Storage. Ee, A data S U diye gördüm sanki. Aynen, S U altı yüz elli dört yüz seksenlik. Bir tane bundan. Tabii ben o görevi daha kabul etmedim sanırım. Alalım o görevi. Tamam. He, şey, işletim sistemi klonlamayı da öğretecek bize. Tamam, sorun değil. Şimdi bir bakabilir miyiz tekrardan sana? Tamam, seni buraya aldım. Diğer bir görevimiz, bir upgrade daha. üç D Mark skoru geldi. Güzel. Bu da bize benchmark yaptırıp ona göre puan verecek. Güzel. Bunları silebiliriz. Ee, ikinci elde ohoho merhaba. Çok güzel, çok çılgın kasalar var. Senin ekran kartın gidik, senin anakartın gidik, senin anakart ve işlemcin gidik. Anakart ve işlemci falan filan diye gidiyor. beş yüz elli dolar bir tık pahalı sanki ama şimdi bir şunu alalım. Eksi ne kadara düştüğümüzü görelim.
Daha sonra buraya gelelim. Elimde ekran kartı var mı? Bir tane var. Senden çıkabilir bir tane de. Ee, senin kırk iki dört dokuz yüz seksenmiş. Ki iki tane. Aa, iki tane varmış. Bir tanesi bozuk. Gönder gelsin. Gönder gelsin, bu bedava. Bu bedava bir tamirat. Gel abi, gel gel gel. Hanginiz bozuk? Bence alttakidir. Nasıl bildim? Nasıl tek attım ama. Güzel. Aa, hemen hemen bağladı bak. Dur, bunu böyle yapmayacağız ya. Power diyeceğiz. Olacak, bitecek. Bir de F ikiye basalım. C P U diyelim. otuz sekiz yapalım. bir buçuk olsun. Şunda da şunu açalım. Apply diyelim. iki slot RAM'in var. Tamam. otuz iki gigabayt. Tamam, iyi, güzel güzel. üç D Mark skoru geldi buraya. Bak sen şu işe. Tamam, o işe sonra gireriz. Ona sonra bakarız da. Ee, çok güzel. Şurayı içeri gitmeye üşendiğimden hemen bir ee, şuna da bir eşek kadar overclock yazalım. Koyalım. Ee, real overclocked beast diyorum. Diyemiyorum. İki tane harf kaldı ya. Şunları birleştir, tamam. Beast. <laughs> Gerçek hızı aşırtılmış canavar diye yazıyorum. Ee, burada bir sürü de şey. O kablo mablo da olmuş bunda. Okey. Ben buna bin iki yüz kırk dokuz desem iyi. bin iki yüz seksen dokuz desem bir tık zorlamış olurum. bin iki yüz yetmiş dokuz derim o yüzden. Tam olur. Bir şey söyleyeyim mi? Güzel ha. İyi bir fiyata koyduk. Bence güzel oldu o. Bedavadan tamirat ya. Parça söktük, satış yapıyoruz, iyi mi? Deli gibi karlı. Güzel güzel. İyi, hoşuma gitti bu. Bir sürü de şey var. Ee, kasa var alınabilecek. Tamir etmelik. beş tane daha kasa var. Yani çok canım istiyor bunları almayı. Gerçekten alıp bütün hepsiyle uğraşmak istiyorum şu an. Deliler gibi. Ama bu işe girdikçe de kendimi kaybediyorum. <laughs> O yüzden bir durmam da gerekiyor bir yandan. Bilemiyorum. Şu anakartı kırıkları bozukları alıp ya nasıl yapabiliriz? Mesela ben bu kasayı tek başına satabiliyor muyum? Kasa olarak. İlla bir şeyler yapmak gerekiyor mu? Nasıl yapabiliriz? Ya aslında bir dakika ya. Şöyle bir şey. En uygun işlemci... Dur, yanlış yere bakıyorum. Dükkana girelim. En uygun işlemci. beş bin G beş bin dokuz yüzmüş. yirmi dolar ki üç bin dört yüz diyor. yirmi yirmi ee, Yok, beş bin dokuz yüz yirmi daha uygun. Şu daha iyi. üç bin beş yüz megahertz veriyor. Ee, evet, yirmi dolara iyi bir şey. Anakartı L bin iki yüzlük olacak. Şu yüz beş. Yani yüz yirmi beş dolara bizim setup başlan tamir edilebilir gibi. O zaman bu anakartı bozuklar için söylüyorum. Mesela bunun ya bunun mesela işlemcisi sağlam galiba. Bunun işlemcisi sağlamsa sadece anakartı değiştirmek de yeterli. Ee, gibi. Bunları da bir düzeltebiliriz donörlerimizi. Bunun neyi vardı? P S U ihtiyacı vardı. Onu sipariş ettik sanki. Ee, aralarında döndürüyorduk ama illa bir noktada patlıyoruz. Bundan sonrakilere de üç D Mark skoruna da bakacağız. Ee, iyi ya, güzel. Açıkçası şunları da alıp yapmak istiyorum. Şunlara da bakmak, yani şunlara da bakacağız. Bu tutorial'larla falan bir sonraki bölüme uğraşırız. Ee, bir son olarak şuna bakacağım. Anakartın, anakartın, anakartın gidik. RAM ve ekran kartın gidik. Bir tane daha RAM'in var. Tek ekran kartlısın. Sende çok ürün gidik ya. Sende çok ürün gidik. İşlemci falan da gidik. Okey, bunlara bir sonraki bölüm bakarız. Ee, zaten eksi bin dolardayım ya. Düşününce iki yüz elli, üç yüz üç, burası yedi yüz, şurası beş yüz, bir iki yüz, bir buçuğa yakın bir fiyat çıkıyor aşağı yukarı. Belki daha bile fazla. iki bin beş yüze kadar gidiyoruz ekside. Ama güzel toplarım diye düşünüyorum ya. Bütün kasaları sattık mı? Parça falan da aldık. Görevler falan da geliyor. Bunları sattık mı iyi para toplayacağız. Mesela dokuz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz, iki bin yedi yüz yaptı. bir, bir üç yüz de buradan desek. Ee, yani hesabıma göre eksi iki buçuklardan artı binlere falan geçmiş oluruz diye düşünüyorum. Şu kasaları da aldıktan sonra, ama tabii ona birazdan bakacağız. Şu kocaman fana bakarak veda ediyorum. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölüm iyice batıp bir anda yükselişe geçmeye başlarız diye düşünüyorum.